Türk Hava Kurumu on altı Şubat bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde Türk Tayyare Cemiyeti adıyla kurulmuş, bin dokuz yüz otuz beş yılında aldığı kararla Türk Hava Kurumu adını almıştı. Kurumun temel amacı Türkiye'de askeri, sivil ve sportif havacılığın geliştirilmesi, havacılığın halka sevdirilmesi ve bu alanda insan gücü yetiştirilmesiydi. Bu amaç doğrultusunda kurulan Türkkuşu Teşkilatı, gençleri planör, paraşüt ve motorlu uçuş alanlarında yetiştirmeyi hedefliyordu. Sabiha Gökçen, Türkkuşu'nun ilk kadın pilotu olarak yetişmiş, planör uçuşlarıyla başladığı havacılık eğitimini askeri tayyare mekteplerinde sürdürmüştü. Hava Kuvvetleri kıtalarında aldığı eğitim sırasında gösterdiği başarılar komutanları tarafından raporlarla kayıt altına alınmıştı. Askeri tatbikatlarda ve çeşitli uçuş görevlerinde gösterdiği disiplin ve yeterlilik Genelkurmay Başkanlığı tarafından takdirle karşılanmıştı. Türk Hava Kurumu'nun madalya nizamnamesinde havacılık sahasında üstün başarı sağlayan pilotlara madalya verilmesi hükmü bulunuyordu. Bu nizamnameye dayanılarak Sabiha Gökçen'in murassa madalya ile ödüllendirmesine karar verildi. Kurum yetkilileri bu madalyanın ilk defa bir kadın pilota verilmesini Türk havacılığı açısından önemli bir gelişme olarak değerlendirdi. Meclis Başkanı Abdülhalik Renda, Başbakan İsmet İnönü, Genelkurmay Başkanı Mareşal Fevzi Çakmak gibi isimlerin de bulunduğu tören yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz yedi günü saat on sekizde Türk Hava Kurumu Merkez Binası'nda yapıldı. Tören, Türk Hava Kurumu Başkanı ve Çoruh Milletvekili Fuat Bulca'nın konuşmasıyla başladı. Bulca konuşmasında Türk Hava Kurumu'nun Türkkuşu'nun ilk kadın pilotunu murassa madalya ile ödüllendirmekten büyük bir memnuniyet duyduğunu belirtti. Bu konuşmanın ardından Sabiha Gökçen söz aldı. Konuşmasında iki yıl önce Türkkuşu planörleriyle uçmaya başladığı günü hayatının önemli bir dönüm noktası olarak gördüğünü söyledi. Eskişehir'de askeri tayyare mektebinde ve tayyare alaylarında kendisini yetiştiren öğretmenlerine ve komutanlarına teşekkür etti. Cumhuriyet hükümetinin yalnız kendisine değil, bütün Türk kadınlarına bu yönde çalışmak ve yetişmek imkanı sağlamış olmasını memnuniyetle karşıladığını söyledi. Başbakan İsmet İnönü konuşmasında Sabiha Gökçen'i kazandığı murassa madalya ve elde ettiği başarılar dolayısıyla tebrik etti. Gökçen'in elde ettiği başarıların havacılığa ilgi duyanlar için teşvik edici olduğunu dile getirdi. Ardından İnönü murassa madalyayı Sabiha Gökçen'in göğsüne taktı. Madalya takılırken salonda bulunanlar uzun süre alkışladı. Madalyanın takılmasından sonra resmi vesikalar yeniden okundu ve her vesikanın ardından Sabiha Gökçen alkışlandı. Törenin sonunda davetliler Sabiha Gökçen'i tebrik etti. Katılımcılar genç uçmanın elini sıkarak başarılarını kutladı.